Türkiye'nin dört bir tarafından gelen haberlerle maalesef içimiz acımaya başladı. Bakınız, bugün geldiğimiz noktada C H P'li belediyelerin yaptığı atamalar, çıkar ilişkilerinin ne olduğu ortaya çıkmaya başladı. Bakınız, Çekmeköy Belediyesi'ne başkan yardımcısı olarak atanmış. Sarıyer Belediyesi Kültür İşleri Müdüresi olarak atanmış. Çankaya Belediye Başkan Yardımcısı olarak atanmış. Kadıköy Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak atanmış. Şişli Belediye Başkan Yardımcısı olarak atanmış. Bursa Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Daire Başkanı olarak atanmış. Etimesgut Belediye Başkan Yardımcısı olarak atanmış. Bakınız, bizi eleştirenler, bize iftira atanların aslında bu belediyeleri hizmet için değil, bir çıkar ilişkisi için istediklerini işte ortaya çıkaran atamalar bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde durum böyleyken DEM Partililerin belediyeleri kazandığı yerlerde maalesef çok üzüntü verici hadiseler yaşanıyor. Bakıyorsunuz, Mardin Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında İstiklal Marşı okunmasına müsaade edilmiyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde makam odasındaki Türk bayrağı oradan kaldırılıyor. Meclis salonundaki Türk bayrağı oradan kaldırılıyor. Bu ülkede bayraktan rahatsız olanlar varsa, İstiklal Marşı'ndan rahatsız olanlar varsa biz burada gerekli tedbirleri ne zaman aldıysak bundan sonra da almaya devam edeceğiz.